AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı'nın bir süredir hastanede kanser tedavisi gören yetmiş yedi yaşındaki kayınpederi Mustafa Asım Pekergin vefat etti. Merhumun naaşı ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından Musalla mezarlığına defnedildi. Merhumun cenazesine Konya Valisi Vahdettin Özkan, AK Parti Konya Milletvekilleri Ahmet Sorgun, Selman Özboyacı, Halil Etyemez, Hacı Ahmet Özdemir, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Milliyetçi Hareket Partisi Konya İl Başkanı Remzi Karaarslan, Konesop Başkanı Muharrem Karabacak, AK Parti il yöneticileri, ilçe başkanları ve ilçe yöneticileri katıldı. Kanal kırk iki olarak bizler de merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına sabır ve başsağlığı dileriz.